Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre.
Evet, aylardır video çekmeyen Emre Özdemir.
Ramazan boyunca izleyiciler video ister, bizimkisi video atmıyor.
Katıksız
Neyse, bundan sonra tam gaz devam edeceğiz. Bu arada size çok güzel bir haberim var. Korku oyunlarını, korku videolarını çok seviyorsunuz biliyorum. Bu yüzden artık Kick platformunda canlı yayınlara başlıyoruz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Beni oradan kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra korku oyunu canlı yayınları yapacağız. Bu kanal üzerinden yapacağız. Açıklama kısmında da kanalımın linki olacak. Kesinlikle takip etmeyi unutmayın. İlk takip edenler siz olun. Fazla uzatmayalım. Bugün korku filmi izleyeceğiz. Korkacağız. Evde tek başımayım. Sabahın saat 9'u altıma s**mam umarım. Evet, başladık. Bu arada video çekmeye çekmeye video çekmeyi de unutmuşum. Ne konuşacağımı bile bilmiyorum yani, o dereceye gelmişim arkadaşlar. Garip. Evet, ne oluyor burada? Bu arada burnum biraz tıkanık, kusura bakmayın. Sesim biraz böyle gırtlaktan geliyor. Burnumdan konuşuyorum şu an, farkında mısınız? Evet, minik bir çocuk uyuyor. Yanında bir minik kız çocuğu daha uyuyor. Yüz hatları biraz büyükmüş gibi ama küçük. Bu arada her an hapşurabilirim. Galiba hapşuracağım. Geliyor gibi. Gelmedi. Evet, kız uyandı. Bu arada geliyor. <coughs> Elhamdülillah. Bu ara alerjiler coşmaya başladı. Ya hep video çekeceğim zaman böyle hapşurmalar, burun akmalar falan oluyor. Neden acaba? Yani evren bile video çekmemi istemiyor garip bir şekilde. Kız çocuğu çöpe atmaya çıktı dışarı. Dışarıda da bir köpek var.
Come on, Max.
Köpeğe mi seslendi o? Ha evet. İçeri girmesini falan mı istiyor? Ne olacak merak ettim. Bu arada köpek bir şeye odaklanmış, farkında mısınız? Bir şey görmüş, odaklanmış. Bir daha hapşuracağım galiba. <coughs> Elhamdülillah. Hasta hasta video çeken bir Emre Özdemir var karşınızda bu arada. Evet, dışarıda bir gariplik var ama çocuk şu an bunun farkında değil. Elinde de bir el feneri.
<coughs> Elhamdülillah. Ciğerim sökülmeye başladı şu an. Ne oluyor? Ya lütfen başına bir şey gelmesin ya. Köpek nereye gitti lan bu arada? Kapı kapandı. Köpek gitti kendiliğinden. Köpek az önce odaklandığı yere doğru gitti muhtemelen. Köpek kayboldu. Aa burada. Aha koşuyor lan. Aha köpek oraya koştu bir şey var diye. Au. Köpeğe bir şey oldu. Köpeğe %100 bir şey oldu. %100. Telefon da ne güzelmiş lan. Çok tatlı değil mi küçücük? Telefon da çekmiyor. Geçmiş olsun. Al işte. Her izlediğim filmde böyle şeyler oluyor. Evet. Dur lan kulaklığımı takmayı unuttum. Ben de diyorum niye ses gelmiyor? Evin içinde tıkırtı da başlamaya. Tıkırtı olmaya başladı. Bu arada arkadaşlar burnum inanılmaz şekilde akıyor. İnanılmaz. İnşallah video sonuna kadar dayanabilirim. Burnumu çekmekten ses geliyorsa da kusura bakmayın. Bir şey diyeceğim. O sesi gelen şey mi acaba? Az önce bir tane daha çocuk uyuyordu ya. O olabilir mi acaba? Oğlum bak sürekli garip garip sesler geliyor ya. Bir de küçücük bir çocuğun bunu yaşaması çok kötü. Sesler çok gerici. Şu an ekrana bir şey fırlasa var ya bütün Türkiye felç. Bütün Türkiye de beni izliyordu değil mi şu an? <laughs> Şu kapı sesleri beni çok korkutuyor. Gitme abicim. Gitme güzelim. Gitme yavrum. Gitme. Bak giden gelmiyor yere oradan. Az önce köpeğin gitti gelmedi. Az önceki küçük çocuk yok ortalıkta. Gitme.
Bir kere benim lafımı dinleseniz zaten var ya. Düzeleceksiniz de dinlemiyorsunuz. Bak iyice gitti sesim ya. Yemin ederim iyice burnumdan konuşmaya başladım. Aha. Aha çocuk. Evdeki uyuyan çocuk. İsmi Jack'miş. Abicim buraya bak. Buraya bak. Abla geldi seni kurtarmaya. Elleri aşırı titriyor bu arada. Işık da gidip geliyor. Niye attı ışığı? Aç ışığı aç. Aç aç aç. Işık kendiliğinden sönüyor yere. Çocuk dönüyor bu tarafa. Dur şu an onunla uğraşma ya. Dur daha. Aa çocuk kayboldu. Oğlum ne oluyor ya? Aha yok. Vallahi yok. En sevmediğim sahneler. Bak. Yemin ederim en sevmediğim sahneler. Bak konuşamıyorum artık ya. Oğlum. Kızın başına bir şey gelmesin lütfen. <coughs> Bu arada harbiden gerici he baya. Aha. Al işte. Kanlı bir tişört. Tişört değil şey elbise. Bir garip bir şey. Ağaca asmışlar bir de. Ya şu ışığı lütfen verin artık ya. Böyle saçma sapan şeyler getiriyorsunuz. Bir gidiyor bir geliyor ışık, hiçbir şey görmüyorum ya. Ekran da zaten siyah. Allah! Allah belanı vermesin. Oh! Allah belanızı vermesin. Bu arada ciddiyim. Bak korkudan kendimi geriye attım, bacağım kesildi ya. Of! Arkadaşlar yemin ediyorum bacağım kesildi. Şu an masanın ayağı bacağımı kesti ya. Ben bu videodan sonra bir daha korku videosu çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videomuzun sonuna geldik demek isterdim ama ben bir film daha izleyeceğim. Hemen böyle erkenden bitiremem. Sonra diyorsunuz ki niye bu kadar kısa video yaptın lan? Haklısınız. Uzun zamandır video çekmiyoruz ya, bir de böyle kısacık video çekip atsaydım bayağı bir sövebilirdiniz bana. O yüzden devam ediyorum. Evet, başladık. Yine bir gece yarısı, yine müstakil bir ev ve Mesela şunu neyse konuşmuyorum.
That's upstairs all done. You take these out.
İzleyeceğim sadece. Yorum yapmayacağım ya. Abinin gözlerinde bayağı tedirgin bir duruş var. Gözlerinde tedirginlik var. Bayağı. Bu arada dizim hala acıyor. Of. Abi bir şey mi? Korktuğun bir şey mi var? Dışarıda yağmur yağıyor. Kasvetli bir hava var. Belki o ürkütmüş olabilir diye düşünüyorum. Yani kötü kötü yorumlamak istemiyorum hemen. Bir şey diyeceğim. Bugün izlediğim filmlerde niye herkes el feneri kullanıyor? Problem mi var? Bak ekrana yine bir şey fırlamasın ya. Arkadaşlar lütfen. Ya hayır size lütfen değil de videoyu yapanlar lütfen. Paylaşanlar lütfen ekrana bir şey fırlamaz. Ürktüm şu an. Bu sesler ne mesela? Ne? Bu sesler neyin nesi? Birini öldürüyorlar herhalde. Bu ses ne ya? Çığlık çığlığa sürekli herkes. Adam vallahi bir şey var bak. Bak. Görüyorsunuz. Ekranda yine saçma sapan bir şey var. Ya ablacım nesin sen? Garip bir yaratıksın ama. Çözemedim ben. Dur bak lütfen ekrana bir şey çıkmasın, hiç dayanamam şu an. Evet. Abi lütfen bak rica ediyorum. Ekrana bir şey fırlatmayın. Bak kalp var bende. İzleyenlerimde de kalp olabilir. Yani hepsinde var biliyorum ama tetiklenebilir. Baksana bu ne evin içi... Kim bu abi ya? Kim bu ya? Şimdi evin içine girince Allah belanı vermesin, çok korkunç duruyor.
This fun.
Allah Allah be. Oh. Bak
You left the garage door open again.
korkmaya başladım ya. Evde tek başıma olmasaydım belki korkmayabilirdim ama.
I can't believe you're still afraid of the dark.
Kadın da şey diyor herhalde. Ne yapıyorsun sen geri zekalı? Neye bakıp duruyorsun? Dışarı bakıp duruyorsun falan diyor olabilir.
Gerildim. Ekrana bir şey fırlamaz değil mi yine? Oh bitti çok şükür ya Rabbim, amin. Evet arkadaşlar, videolarımızın sonuna geldik. Bu arada yine en önemli kısmı olan videonun en önemli kısmını size yine tekrar hatırlatmak istiyorum. Kick platformunda canlı yayınlar yapacağız. Korku oyunları oynayacağız. Sizin en sevdiğiniz şeylerden birisi bu. O yüzden Kick kanalımdan beni takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmında link var. Hepinizi oradan takip etmeye bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarımız da tam gaz gelmeye devam edecek. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın. Bay bay.